bu ülkedeki operasyonlarını satış dahil durdurdu. Rusya'daki biri şu anda internet sitesine girip bir Nike ayakkabı, bir iPhone dahi satın alamıyor. Moskova ağır krizde diyor efendim. Bugün işte bütün detaylı fotoğrafları sizlerle birlikte çekeceğiz. Türkiye'den ve dünyadan haberleri. Putin belki bazı hususlarda haklıydı ama haklıyken kesinlikle haksız duruma düştü. Çünkü bir ülkeyi işgal etti.
Все, взорвали моста.
Askeri ve stratejik noktaları vurduğunu savunan Rusya yerleşim birimlerini de hedef almaya başladı. Gece saatlerinde Kiev'de merkezi ısıtma sistemlerini vurdu. Saldırıların ve şiddetinin dozunu arttırdı.
Возле Ж Д, возле Ж Д вокзала.
Rusya'nın başlattığı savaşta sekizinci güne girildi. Savaşın başından bu yana iki binden fazla sivil öldü. Okullar, apartmanlar, hatta hastaneler bile saldırıların hedefi oldu. Gece saatlerinde yine Rus birliklerinin hedefinde Ukrayna kentleri vardı. Başkent Kiev'de, Harkov'da, Odessa'da sirenler çaldı. Rus ordusu yine Kiev'de birçok noktayı hedef aldı. Kentte dört büyük patlama sesi duyuldu. O saldırılardan birinin hedefinde ise Kiev'deki tren istasyonu yakınındaki merkezi ısıtma sistemleri vardı.
Возле Ж Д, возле Ж Д вокзала.
altmış dört kilometrelik Rus konvoyu başkent Kiev'e doğru ilerlerken Ukrayna ordusu Rus birliklerinin kente girişini engellemek için köprüleri havaya uçurmaya başladı. Sivillerin de kaçışı hızlandı. Ukrayna'da yıkım ve acı her geçen saat katlandı. Bir Rus tankı çatışmaları görüntüleyen kameramana ateş açtı. Rusya önceki gün Kiev'de ana radyo ve televizyon kulesini vurdu. Yıkımın boyutu dün gün ağarınca ortaya çıktı. Rus jetleri Jitomir çevresinde bombaladı. Vurulan yerler arasında doğumların gerçekleştiği tıp merkezi de vardı. En yoğun saldırıların adresi ülkenin ikinci büyük kenti Harkov oldu. Rus birlikleri kentin kuzeyinden saldırıya geçti. Bölgeyi topçu ateşine tuttu. Füzelerle dün emniyet binasını ve Karazin Üniversitesi'nin kampüsünü hedef aldı. Saldırılarda vurulan binalardan alevler yükseldi. Birçok apartman ve araç enkaza döndü. Sokaklar savaşın izlerine tanıklık etti. Yollara rastgele atılan roketler saplandı. Harkov Şehir Konseyi'ne dün yapılan şiddetli saldırı bir sivilin cep telefonu kamerasına yansıdı. Tam da çekim yaptığı sırada önce savaş uçaklarının sesi duyuldu, sonra ortalık bir anda toz duman oldu.
Rus güçleri başkent Kiev'in eteklerine kadar geldi. Karşılıklı çatışma sürerken Ruslar şehirden ayrılmak isteyen sivilleri ablukaya aldı, ateş açtı. Rusya, Odessa limanına geçişte stratejik öneme sahip tatlı su kaynaklarının bulunduğu liman kenti Herson'un kontrolünü de ele geçirdi. Ukrayna halkı şehirlerine giren Rus askerlerine tepki gösterdi. Konotop bölgesine gelen Rus askerleri el bombalarını göstererek kendilerini korumaya çalıştı. Savaşta bir hafta geride kalırken Rusya Savunma Bakanlığı bugüne kadar dört yüz doksan sekiz Rus askerinin öldüğünü açıkladı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ise bir haftada dokuz bin Rus askerinin öldüğünü iddia etti.
Президентом Європейської ради Шарлем Мішелем.
Öte yandan Kremlin dünyayı yine nükleer savaşla tehdit etti. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, üçüncü Dünya Savaşı çıkarsa bu nükleer ve yıkıcı bir savaş olacak dedi.
Способствует прохождению политических.
Ukrayna'ya nükleer silah yardımına izin vermeyeceklerini tekrarladı.